Bursa'dan Hamza Usta'nın tezgahını tamamladık. altmışlık iki adet tepsi. Otomatik lokma dökme makinemiz. Tezgahımız bu şekilde. Pişirici. Lokma pişiricisi. Tekerlekli. Tüplü. Mega mutfak nokta com'dan girip iletişim adreslerimize ulaşabilirsiniz. Böyle bir tezgah için bize sipariş verebilirsiniz. Yerimiz İstanbul Bayrampaşa'da. İhtiyacı olan lokma ustalarımız bizi arayıp bu tezgah hakkında bilgi alabilirler. Bursa'dan Hamza Usta'nın tezgahı tamamlandı. Bugün yola çıkıyor.